Abi bu çok iyi bir fikirmiş. Kimin aklına geldi?
Benim.
Aferin kız. Bu ünlülerin benzerlerini nereden bulacağız ki abi?
Oğlum Derya konuşacak ajansıyla varmış orada dublörler.
Şaka programı diye kafaladık.
Ha böyle olur yani. Kameraya el sallamacılık gibi hani.
Millet Ada arıyor, bir sessiz olsanız. Ee, alo efendim Ada.
Ferdi. Ferdi ben çok kötüyüm. Ya sana bir sürü mesaj attım, aradım hiç dönmedin bana. Ferdi, babam...
Ya e, Ada olanlardan haberim var. Yani ne diyeyim bilemedim ki vallahi.
Ferdi benim sana çok ihtiyacım var. Yani babam çok zor durumda. Buraya gelebilir misin? Lütfen.
Ee, ben seni arayayım olur mu?
Tamam.
Tamam.
Ne diyor?
Ya işte kötüyüm diyor babasından dolayı. Gel diyor falan.
Kızın hayatını mahvettik. Babasının günahlarını öğrenince perişan oldu tabii. Bence destek olmalısın Ferdi.
Aferin lan kız kardeşim. Helal. Bence de ya git git vallahi içim bızbızlandı ya.
Kandemir abi.
Git be git. Yazık lan o kıza da. Lan amma yazık var hayatımızda ha. Bir yanımız yaprak döküyor, bir yanımız bağ bahçe. Git hadi git git.
Tamam.
Yani tam benzemese bile deriz ki hani orada uydu farkı var deriz.
Bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur.
Ferdi.
Tamam, tamam, tamam. Şş, bak bakayım bana. İyi misin? Gel.
Yok inanmıyorum ben. Yani babam nasıl böyle bir şey yapar? Bunca yıl benden bunu nasıl gizler? Çok komplo bu. Yani aşağılık bir komplo.
İnsan yakından az bakıyor ya işte. Bir türlü konduramıyor. O da senin baban nereden aklından geçecek ki zaten?
Ben babamı tanıyorum Ferdi. Benim babam asla öyle bir şey yapmaz.
Ada emin misin?
Eminim tabii ki. Londra'ya gideceğim ben. Babamın yanına ona destek olacağım.
Yani sonuçta senin baban. Ben ne diyebilirim ki sana? Sen mutlaka en iyisini düşünmüşsündür zaten.
Benimle gelmeni o kadar isterdim ki. Ama sormuyorum bile. Gelmezsin biliyorum.
Nereden bu kadar eminsin?
Sen beni biraz hafife aldın galiba Ferdi. Gözlerini görmüyor muyum sanıyorsun? Hı? Orada başka bir kadın var. Ben anlıyorum. Bana asla benim sana baktığım gibi bakmayacaksın sen. Biliyorum.
Ya bak Ada. Sen çok tatlı, çok düzgün bir kızsın. Ya seni bunları böyle teselli etmek için falan söylemiyorum. Çok ciddiyim. Yani başka koşullarda, başka yerde, başka zaman karşılaşsak ben seni bu halde bırakmazdım. Seninle mutlaka gelirdim. Ama yani ben de öyle bir süreç yaşıyorum ki. Seninle gelemem ne olur anla.
Anlıyorum. Peki en azından bir veda edemez miyiz?
Ada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?